Eğer espresso bazlı içecekler içmek istiyorsanız ve 10.000 lira gibi bir bütçeniz varsa bu veya bu aleti tercih edebilirsiniz. Bu noktada değirmen çok önemli. Çünkü kahvenin asıl tadını oluşturan etmen kullandığınız değirmendir. Değirmenin kalitesine bağlı olarak alacağınız kahvenin kalitesi de değişiklik gösterir. Bütçeniz bu kadar düşükse aslında bana kalırsa ille de espresso diye diretmeyip daha çok filtre demleme yöntemlerine yönelebilirsiniz. Eğer ki 20 bin lira, 30 bin lira gibi bir bütçeniz varsa bu veya bu alete yönelebilirsiniz. Şu aletin avantajı hepsi bir arada çok fonksiyonlu bir alet olmasından kaynaklı bütün özellikleri içinde kahve yapmanız için gereken bütün etmenlere sahip, soğuk pres ve cold foam gibi özellikleri de mevcut. Bu alet ise daha manuel bir alet. Yine iyi bir öğütüm, iyi bir değirmen şart. Eğer bütçeniz 50 bin, 100 bin liralara çıkabiliyorsa artık buradan sonrası çok profesyonel bir noktaya denk geliyor ve şu, şu, şu veya şu aleti tercih edebilirsiniz. Artık bundan sonrası derya deniz, opsiyonlar ayağınıza seriliyor.